Hepinize yeni arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Minecraft'ta kolayca elmas bulursunuz onu göstereceğim daha fazla. Bunun gibi için açılan video beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Öyleyse e, geçelim. Şimdi görüyorsunuz ki ben böyle birkaç eşya aldım madene indiğimizde direkt ölmeyelim diye. Ve dediğim gibi bugün size elmas bulmanın en basit yolunu göstereceğim. Ee, öyleyse başlayalım. Bu arada fark etmişsinizdir eski videomu izleyenler, yani facecam'ı aşağı aldım. Genelde yukarıda falan duruyor böyle. Ee, çünkü koordinatları açacağız ve koordinatları e, görmenizi isterim. Koordinatları ne için olduğunu ileride söylerim de. E, neyse o zaman başlayalım. Orada creative moddaymışım. Şöyle survival'a e, geçelim. <laughs> Game mode survival, okey. O bayağı açmışım da. Direkt bir büyülü golden apple'ımızı yedik. Bunu survival'da büyük ihtimalle yapamazsınız. Böyle kolay harcayamazsınız da ben yine de yemek olarak bunu aldım creative'deyken. Her neyse, ilk olarak madene gitmek için e, direkt böyle kazmaktansa ilk etrafınıza bakın derim. Mesela burada benim bulduğum gibi böyle bayağı derin bir maden bulabilirsiniz ki e, bu şekilde direkt aşağı inebilirsiniz e, dünyanın merkezlerine. Şunu söyleyeyim, elmaslar en çok e, on birinci seviyede bulunuyor. on birinci seviyede burada görüyorsunuz, şu an ben elli ikinci seviyedeyim. elli bir oldu mesela. Orada videoda e, belirtirim hangi seviye olduğunu. E, buradan işte aşağı inmemiz lazım iyicene böyle. Mesela daha da aşağı iniyor galiba. Oh, creeper'lar. Bundan birazcık eşya almıştım bu yüzden. Ee, şöyle madeni takip edelim. Bu kadar derin bir maden bulabileceğinizi e, kesin diyemem. Ancak böyle bulsanız bayağı kullanışlı olacaktır yani sizin için. Bu iskeletlerin bir icabına bakalım. Bu iskeletler birbirleriyle savaşıyor. Bu netherite kaskım var sadece de yine de bayağı kullanışlı oluyor. Şimdi e, parlaklığı görüyorsunuz. Bu lavın işaretidir. Bir lav gördüyseniz yani bayağı elmasın <laughs> seviyesine yaklaşmışsınızdır demektir ve ben bayağı düştüm aşağıya. Şöyle bir yukarı çıkalım. Açık bir yere çıkmak isterim böyle lavdan uzak. Ateş direncim var galiba aslında. Neyse. Şu iskeleti de öldürelim, sonra on birinci seviyeye e, ineriz. Tamamdır. E, la-, lavların olduğunu gör-, gördüğünüz zaman işte elmasların olduğu seviyeye hemen hemen gelmişsinizdir demektir işte. Ve e, böyle düzlük bir yer bulduğunuzda da genelde on birinci seviye oluyor ve aynen on birinci seviyedeyiz. Şimdi bu sefer e, strip mine tekniğini kullanacağız. Bu da düz bir yolda gitmektir. Ancak gittiğinizde ara sıra böyle üç dört blok gittikten sonra sağ, sağa sola falan kazmanız lazımdır. Mesela şöyle kazalım. Buraya doğru böyle beş blok falan. Buraya da kazalım. Bu e, prosedürü birkaç defa böyle tekrarlayacağız elmas bulana kadar ve e, maden kazarak elmas bulmanın en hızlı yolu budur. E, böyle bayağı açık madenler oluyor. Yani bunun gibi daha büyükleri böyle. Orada böyle açık elmas falan da bulunabilir açıkçası. Ancak şu anlık ben öyle bir yerde <laughs> değilim, o yüzden direkt strip mine tekniğini kullanarak e, bulmaya çalışıyorum. Elmaslar köy, köy evlerinde falan da bulunabiliyor. Köy demircileri falan oluyor böyle. Ancak ben madende nasıl bulunur onu göstereceğim daha çok.
Ee, ve böyle buluna kadar <laughs> devam edelim. Şu anda altın buldum bu arada. Altın falan da bulabilirsiniz yani. Altın daha yukarıdaki seviye, seviyelerde de bulunuyor ancak gördüğünüz gibi bayağı <laughs> her çeşit maden bulunuyor. Netherite dışında, çünkü o Nether'da bulunuyor. Bu arada tünellerin nasıl görünmesi gerektiğini göstereyim. Şöyle mesela burada kazdım buraya. Burada da kazdım. Sonra üç blok falan gittikten sonra e, yanları tekrar böyle kazabilirsiniz. Bu en yani böyle yapması e, daha iyi oluyor böyle. İşte strip mine böyle bir şey. Bu arada şimdi bir soru soruyorum. Facecam böyle aşağıda olması sizce iyi mi? Genelde yukarıda falan tutuyorum da e, bazen yazılar olunca böyle e, görünmüyor falan. O yüzden aşağıda olmasını istiyorsanız yani yorumlarda bırakabilirsiniz. Bu arada ekstra bilgi, şöyle azıcık arada sırada yukarı falan da kazabilirsiniz. Çünkü düşük ihtimal ancak elmaslar bazen yukarıda falan da çıkıyor. Arkadaşımla oynadığımız bir server vardı böyle. Orada da e, böyle uzunca bir tünel kazmıştım. Böyle bir iki tane bulmuştum elmas e, şeysi ama madeni. Yine de arkadaşım böyle bir blok yukarı kazdı mesela, direkt elmas çıkmıştı falan. Yani ara sıra böyle yukarıda kazabilirsiniz. Böyle her zaman yapmanız gerekmez ancak ara sıra böyle bir üç dört, e, üç dört tünel sonrası falan mesela böyle bir, iki, üçten sonrasını mesela yukarıda böyle kazarsanız belki bulabilirsiniz. Oo, burada maden var. Belki buraya gidersek böyle şey olur. Elmas bulabiliriz. Böyle açık madenler bulursanız oraya gitmekten çekinmeyin. Çünkü orada elmas çıkma olasılığı bayağı yüksektir. Böyle siz kazar, kazarken bulmanız da yüksek de bu daha yüksek yani. <laughs> Direkt hazır açık maden zaten. Ee, burada gördüğüm kadarıyla yok gibi şimdilik. O yüzden kazmaya devam edelim. Ve ekstra bilgi zamanı, böyle her zaman shift'te durun kazarken. Çünkü <laughs> ne zaman bir şey düştü. Odamda hayaletler var. Her neyse. Her zaman shift'te durun çünkü ne zaman lavın çıkacağını bilemezsiniz. Diyeyim yani. Şu an tırstım var ya. <laughs> Oh! <laughs> Bulduk. Ee, görmüş olduğunuz üzere böyle birazcık daha madenleri keşfettim de. Ee, bulduk elmas. <laughs> Elması almadan önce şunu söyleyeyim. Hemen, hemen altına bakın çünkü altında lav olabilir ve buradan lav akacak galiba, aynen. Altını böyle kapattıktan sonra e, alabilirsiniz böyle elmasınızı. Ve evet, video bu kadardı. Neyse arkadaşlar, umarım kadar videomu beğenmişsiniz. Daha fazla bunun gibi için aşağıdan video beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Öyleyse görüşürüz.